Nasuh'un sırrını ortaya çıkarmak için gerçekleri ortaya çıkarmak istiyorsan Nasuh Şadoğlu'na yakın ol. Herkesten gizlediği çok önemli bir sırrı var. Geçmişte neler olduğunu bulacağım Reyyan. Seni bu muammadan anca ben kurtarabilirim. Ama o zamana kadar bu notlarla güvenini kazanıp yanında olmak zorundayım. Alo anne.
Aslan, ablanın kötü bir şey yapmasından çok korkuyorum. Allah aşkına konuş artık şu Miran'la. Çıkar gerçekleri ortaya.
Anne ne oluyor? Sakin ol. Teker teker anlat. Ne oldu ablama?
Babaannen Reyyan'ı konağa çağırmış. Gözümüzün önünde ben artık düşmanlık etmeyeceğim, Miran'la yeniden evlen dedi. Bak, ablan babaannenin oyunlarıyla bu adamdan vazgeçmeyecek. Ancak gerçekler ortaya çıkarsa vazgeçecek. Allah aşkına dinle beni artık, konuş şununla.
Anne sen ablamın yanında kal. Şu an Miran'la konuşmam öyle sandığın gibi bir çözüm olmayacak. Ama sana söz veriyorum. Ablam daha fazla acı çekmesin diye elimden geleni yapacağım.
Yok bu böyle olmayacak. Olmayacak. Ne yapıp edip Reyyan'la Miran'ı birleştirmenin bir yolunu bulmam lazım.
Gördün değil mi babaanne? Gördün tabii. Bütün fotoğrafları gördün. O yüzden Reyyan'la Miran'ı apar topar evlendirip aklınca yolumu kapatacaksın. Ama izin vermeyeceğim. Sana öyle bir şey yapacağım ki onları bir araya getirecek dermanın kalmayacak.
Vakit geldi. Gidelim mi?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.